Hanımefendiler, beyefendiler. Turnike tüm hızıyla devam ediyor. Çok çekişmeli bir birinci bölüm geçirdik. E, toplam puanda Turanj Masa öne geçti. Ama tabii ki bu daha başlangıç. Önümüzde üç tur daha var. İşte ikinci bölüm. Sorular gelsin. Kremini sür. Sür, sür, sür. Kremini... Öyle duruyor kremini. Nasıl hatırlamadın kremi?
Vallahi.
Teşekkür ederiz. Sorularımız da geldi. İşte sorular geldi. Kim önce basarsa o masa yanıt verecek. Doğru bilenler dönecek turnikede, bilemeyenler yerinde sayacaklar. Önce soru gelecek, sonra çağrışım. Ama kim önce basarsa o masa yanıt verecek. Karavan. Mavi masa.
Tatil.
Karavan.
Tatil.
Tatil.
Ha. Ben kaldım abi. Uyurum evde ben böyle. Yandım ben.
Çek elini.
Bakalım ne çağrıştırıyor.
Elini çek.
Şurup. Mavi masa.
Çocuk.
Çocuk. Şurup.
İlaç.
İlaç. Şurup.
Ay.
Basmaya gerek yok artık.
Doktor.
Doktor. Doktor bu ne? Şurup.
Grip.
Grip. Şurup. Kopya yok.
Ee, öksürük.
Allah Allah.
Kopyayı kabul etmiyorum. Mustafa arkadan öksürdü. Yalan mı?
Yemin ederim orayı hiç, ya, vallahi billahi hiç,
Ha doğru ya.
Yapmasaydım.
hiç orayla ilgisi
Doğru, doğru,
Yalan mı?
yoktu.
doğru.
Tamam abi, özür dilerim.
Mustafa.
Sen duydun mu duymadın mı?
Ben duydum.
Vallahi ben seni hiç şey yapmadım.
Bak.
Seni duymadım.
Öksürdün mü öksürmedin mi?
Yemin ederim ama ben orayı falan duymadım. Zaten orayla hiç bağ...
Öksürdüm, öksürdüm. Evet, tamam.
Ama inan ben seni duymadım.
Tam dümen tuttum.
Neyse onu duymadığını kabul ediyoruz.
Tamam.
Öksürük.
Ha varmış.
Ben kaldım burada, gidemeyeceğim galiba. Ben böyle iyiyim. <laughs>
Kopya yok arkadaşlar. Yoksa Güner Ümit çok bozuluyor.
Tabii.
Biliyorsunuz format onun. Türkiye'deki ilk yerli format. Turnike. Evet, soru geliyor.
Klarnet.
Ulan biz basamıyoruz.
Müzik.
Müzik. Klarnet.
Üfleme.
Üfleme. Klarnet.
Zurna.
Z- zurna.
<laughs>
Klarnet.
Müzisyen.
Müzisyen. Klarnet.
Hüsnü Şenlendirici.
Hüsnü şenlendirici.
Aa. Ay senin ben var ya. Doğru. Çok doğru ya.
Dikkat. Çağatay.
Ben böyle kaldım, iyiyim böyle.
Kuru.
Fasulye.
Fasulye.
Islak.
Allah. Kuru.
Islak.
Islak.
Ben böyle kaldım abi.
Çok renkli bir soru. Ne çağrıştıracak? Çok şey çağrıştırabilir. Palyaço.
Komedyen.
Komedyen. Palyaço.
Sirk.
Sirk. Palyaço.
Komedyen. Güldürü.
Güldürü. Palyaço.
Çocuk.
Çocuk. Palyaço.
Burun. Şey.
Burun.
He. Allah be. Ben gidiyorum artık yeter.
Grubu anlayamadım.
<laughs>
Kim önce basacak? Önce soru ne çağrıştırdı? Tulum.
Peynir.
Peynir. Önce kim basacak? Nihale.
Ee, çaydanlık.
Çaydanlık. Nihale.
Tencere konur, çaydanlık.
Sofra.
Sofra. Nihale.
Tencere.
Tencere. Soru geliyor, ne çağrıştırıyor? Kim basacak? Berber.
Makas.
Makas. Berber.
Saç.
Saç. Berber.
Fön makinesi.
Fön makinesi. Berber.
Ustura.
Ustura. Berber.
Koltuk. Berber koltuğu.
Koltuk.
Koltuk.
Boomcu.
Mumcu.
Efendim abi.
Öğrendin mi yarışmayı?
Öğrendim öğrendim.
Zevkli mi?
Evet, izliyordum zaten.
He. Şimdi kim önce basarsa o yanıt verecek. Önce soru. Yay.
Ok.
Ok. Artık basmaya gerek yok. Yay.
Burç. Burç.
Burç. Sen ne burcusun?
Balık.
Balık. Yay.
Vallahi hiçbir şey aklıma gelmiyor ya. Yay, yay. Ee, yatağın yayı, yatak.
Yatak. Yani yay deyince aklına yatak geldi. Helal olsun. Yani ben desem beni var ya taşlarlar.
Hani yatağın yayı olur ya böyle.
Adım çıkmış ya. Adım çıkmış ya. Yay diyecekler Mehmet Ali Bey de hemen. Ay yatak. Yay.
Kemençe.
Kemençe. Yay.
Keman.
Keman. Dikkat, kim önce basacak? Tırmık.
Tarak.
Tarak. Tırmık.
Tırmık. Araç.
Araç. Tırmık.
Bahçe.
Bahçe. Tırmık.
Bahçıvan.
Ba- bahçıvan. Tırmık.
Toprak.
Toprak.
Allah Allah.
Tırmık. Kedi, kedi.
Tırmık.
Kedi.
Kedi. Ne, ne alaka lan? Tırmık. Kedi.
Ha, kedi tırmığı doğru söylüyor ha vallahi. Abi buyur.